Vize ihlalinde bulunan bir yabancı yakalanarak deport edilirse ne kadar süreyle giriş yasağı alır? Ne kadar süreyle giriş yasağı alacağınızı gitmeden öğrenebilirsiniz. Ben bu videoda sizlere ne kadar süreyle giriş yasağı alacağınızı anlatmaya çalışacağım. Herhangi bir şekilde vize ihlali ya da çalışma izni ihlalinde bulunduysanız ve yeni vize alamadıysanız, kaçak bulunduğunuz süre sonunda Türkiye'den kendi rızanız ile çıkış yaptıysanız Göç İdaresi sizin hakkınızda şu tahdit kodlarını verecektir. V yüz otuz yedi tahdit kodu, bu Türkiye'yi terke davet edilenler. V seksen dört, bu on günlük süre içerisinde ikamet izni alma koşuluna bağlı olarak giriş yapanlar. V yüz kırk dört elli yedi A kapsamında serbest bırakılanlar. V altmış dokuz ikamet izni iptal edilenler. V seksen sekiz çalışma izni geçersiz kılınan yabancılar. V yüz elli yedi ikamet izni talepleri reddedilenler. Siz yine de terk etmediniz ve Türkiye'de yaşamaya devam ettiyseniz, sonrasında kendi isteğiniz ile çıkış yaparsanız alacağınız giriş yasağı süresi şu şekilde karşınıza çıkacaktır. Kaçak kaldığınız süre üç ay ile altı ay arasında ise alacağınız giriş yasağı cezası altı aydır ve tahdit kodu ise Ç yüz iki'dir. Kaçak kaldığınız süre altı ay ile bir yıl arasında ise hakkınızda verilecek tahdit kodu Ç yüz üç ve alacağınız giriş yasağı cezası bir yıldır. Kaçak kaldığınız süre bir yıl ile iki yıl arasında ise hakkınızda verilecek tahdit kodu Ç yüz dört ve alacağınız giriş yasağı cezası iki yıldır. Kaçak kaldığınız süre iki ile üç yıl arasında ise alacağınız tahdit kodu Ç yüz beş ve alacağınız ceza süresi beş yıldır. Kaçak kaldığınız süre beş yıl ve daha fazlaysa alacağınız tahdit kodu Ç yüz beş ve Türkiye'ye giriş yasağı süreniz beş yıl olacaktır. Hoşça kalın ama vizesiz kalmayın.